Evet, bugün on sekiz Ekim iki bin on dört Bursa Tarım Fuarı'nın son günü. Ee, sevgili Akhisarlı hemşerilerimiz, e, bizim bolca çalıştığımız bölgedir, Akhisar bölgesi. Arkadaşlarımız gelmişler. Ee, hepsini tek tek tanıtalım. Ee, Zeytin Sindelli, heh.
Ben Akhisar, Akhisar Ziraat Odaları Başkan Yardımcısı Tunay Aydın.
Tunay Aydın, aynı zamanda Sindelli'lisiniz.
Aynı zamanda Sindelli Muhtarıyım.
Muhtarısınız, çok güzel. Ee, sizleri tanıyalım abi.
Ben Sindelli Zeytin Üreticisi Mehmet Aydın.
Evet, sizleri tanıtalım. Evet.
Ben de Tunay'ın oğluyum işte. Remzi Aydın.
Evet, Tunay Bey'in oğlusunuz.
Ben de Mecidiye Mahalle Muhtarıyım.
Çok güzel. Siz?
Ben e, ben de Mecidiyeliyim.
Evet.
E, burada üniversite öğrencisiyim.
Çok güzel. Hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar sizler tabii bizi e, kısmen tanıyorsunuz, tanımıyorsunuz durumdaydınız. Ancak sizin en yakın sınıf arkadaşınızı, okul arkadaşınızı, başkalarını Köylümüzü.
Evet. Gördük hepsini. Akrabamı.
Kimleri gördünüz sayar mısınız bizim videolardan böyle kullanan?
Vallahi süre... Şimdi Zeyt, köy, kendi köyümden Hüseyin Uygun'u gördüm.
Evet. Evet.
Zeytinova'dan Süleyman arkadaşımı gördüm.
Evet. Evet.
Süle, bir de Zeytinova'dan bir kişi daha var. Onun, he, Recep Recep Şeykan.
Evet. Şeykan.
He, he, Dereköy işte.
Recep Şeykan, evet.
E, Hulusi Hoca var.
Kendileri bizim.
Medarlı, çok iyi, çok değerli bir abimiz.
Evet. Orhan Arabacı abimizin e, oğlu ki.
Hocamız. Hocamız tabii.
Ha. Evet.
He, Mehmet Kırkara, ben hepsini tanırım tabii.
E, zaten müşterilerimiz kendileri hepsi.
Evet. He, müşterilerimiz. He.
Onların hepsi de e, Sayın Başkanım e, bu ürünü kullandılar ve ağaç kurumalarını yendiler.
Tabii.
Verim ve kalite açısından en yükseği buldular yani. Şu an Akhisar'da size şunu söylemek bir başkan yardımcısı olarak size de büyük görev düşüyor.
Tabii.
Bugün isterseniz bütün e, ileri gelenlerinizi toplayın.
Tabii.
Bir yemek verelim, anlatalım, tanıtalım. Bu görev size aittir. Bunu bilin çünkü biz size şu anda Akhisar'daki en yüksek, en kaliteli zeytin hasatını yaptıran bir firmayız.
Tabii ya, tabii.
Ve sizin bütün sorunlarını çözen bir firmayız. Dolayısıyla bugün şu an bu baki tescilli yani.
Tabii.
Yani bunu üç değil yüzlerce Akhisarlı size bunu söyleyebilir halde. Bu anlamda da bugün tabii Akhisar'da sadece zeytin yok. Onun dışında diğer ürünlerde de yani aynı başarıyı yakaladık halde.
Ürünler.
O yüzden Sayın Başkanım sizlerden bu konuda daha duyarlı olmanızı istiyoruz.
İnşallah.
Yani biz artık
Yani siz gelirseniz elbette ziraat odaları olarak da, muhtar arkadaşlar olarak da he, bir toplantı da yaparız. He, bir seminer de düzenleriz.
biz geliriz gelmeyiz. Tabii ki biz geliriz gelemeyebiliriz ama öncelikle sizlerin de burada sorun ortada duruyor.
He, tabii tabii.
Bu seneki sıkıntıları görüyorsunuz hali.
Tabii tabii.
Ancak aynı sıkıntıları o arkadaşlarınız da kullandığı halde yaşamadılar yani. Yani burada bir e, görevsel olarak da bir e, size görev düşüyor.
Tabii.
Çünkü e, bugün bu böyle bir gerçek oldu. İki katlara yakın, üç katlara yakın verimleri aldığınız zaten duyabilirsiniz hali.
Tamam.
Yani çünkü önemli olan zeytinin erken siyahlaşması, kaliteli olması, iri olması, sürgünlerin iyi olması. Yani zeytinde yok yılın yok olduğu olayını gördünüz halde.
Sürgün tabii. Evet. Ya sürgün olduğu müddetçe elbette ağaç vermeyeceğim diye bir şey yok.
Tabii ki. Ha. Olay budur. Dolayısıyla evet, tekrar Bursa Tarım Fuarı'na hoş geldiniz.
Yani önemli olan bakım. Hoş bulduk. Teşekkür ederiz tanıştığınız için.
Yine tekrar söylüyorum, iki bin on dört Manisa Tarım Fuarı E, altı, yedi, sekiz, dokuz Kasım tarihlerinde Manisa'da bekliyoruz. Sizden ricam daha da bilinçlendirin lütfen.
İnşallah. Geliriz. Geliriz ya.
Gelin orada da anlatırız, biz de geliriz. Bundan sonra Akhisar'dayız yani.
Bizim gidemeyeceğimiz hiçbir yer yok. Biz ziraat odaları olarak yani vatandaşın, çiftçinin yanındayız.
Gidin ama gidiyorsunuz ancak doğru şeyleri bulup tavsiye etmek sizin öncelikli göreviniz yani.
Tabii tabii tabii.
Burada bugün e, biz sizlere deneme yanılmayı artık geçtik. Şu anda denemiş ve yanılmamış olan yüzlerce üreticimizi gösteriyoruz.
Köylümüzü sorarız biz. Bak abi nasıl oldu?
Tabii ki sorun.
Faydasını gördüm görmedim.
Sormazsanız eğer zaten sayın abim, eğer sormazsanız zaten hakkımı da helal etmiyorum yani, tamam mı yani?
Gidin sorarım. Sorarım.
Zaten e, zaten bu işten para kazanmak istemediğinizi düşünüyorum yani.
Bir gelişme var mı?
Lütfen sorun. Özellikle sorun ve bize de ulaşın. Size ben kartlarımı veriyorum bakın.
Ben yedi dönüm yerde on ağaç ancak buldum ya.
Bakın. Bakın sadece kurmak değil arkadaşlar. Aynı zamanda verim kalitesine bakın. Lütfen sorun ve ardından da Savaş Bey sizin dediğiniz gibi değilmiş. Yalan söylüyorsunuz deyin bana. Gelin fuarda videosunu çekeyim, tamam mı? Manisa fuarında yani. Ha, bu kadar ne söylüyorum ben size?
Manisa Fuarı'nda görüşürüz.
Ha, e, o şekilde. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Hadi hoşçakalın.